Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum.
Günaydın faslı bittiğinde kimse kalkmasın lütfen. Tamam mı?
Dün mesaj attım, aradım. Neden dönmedin?
Sence?
Yani hiç olmazsa mesajları okuyup cevap verebilirdin yani.
Hasret hep uyuyorsun ya.
Beyza beni başa döndürdün ya.
Başa mı döndürdüm seni?
Evet.
Gözlüklerin eksik bugün.
Gerçekten hayal kırıklığına uğrattın.
Hayal kırıklığına.
Burada ben gerçeklik algımı kaybetmeye başladım.
Gerçeklik algını kaybetmeye başladın öyle mi?
Keçileri kaçıracakmış gibi hissediyorum.
Yani bir şey söyleyeceğim. Sen her gün bana neler yaşatıyorsun? Ben gerçeklik algımı kaybedemedim de sen mi gerçeklik algını kaybedebildin? Yani şaka yapmak için Dilara'yla dans ediyorsun, üzüyorsun. Sonrasında bana prenses gibi ol, Aynur gibi, Aynur'un bir tık altı ya da bu tarz şakalar. Yok saçın ıslak gelirsen bir dahakine işte kırmızı odaya yeni gelen adayı çağırırım gibi. Bunun gibi bir sürü patavatsız şaka yapıyorsun. Beni üzecek bir sürü davranışta bulunuyorsun. Ben sadece arkadaşınla ilgili bir şeyi söylemedim diye kötü ben mi oldum? Yani bilmiyorum, ben duygularımdan eminim de senin duygularından emin olamıyorum.
Niye aşk boşluklarını başka türlü dolduruyormuşsun? Çok eminsin gayet.
Hayır, dün sinirli ağzından çıkmış kelimeleri şu an böyle mi şey yapıyorsun? Sen de sinirli ağzından çıkan kelimelerde iyi ki Dilara'yla dans etmişim, hiç pişman değilim dedin ya, gözyaşlarıma rağmen. Sen bunu kendine yedirebiliyorsun da, sen bunu kabullenebiliyorsun da. Ne bileyim, ben bunu kabulleniyorum da sen bunu niye kabullenemiyorsun?
Ben bir şeyler için şaka yapıyorum, sen şaka yapmıyorsun.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Aradaki fark bu. Aynen.
Yani bilmiyorum, yaptığın şakalar sence çok mantıklı şakalar mı Bat?
Mantıklı veya mantıksız, altında bir art niyet yok. Ama senin yaptığın
Bence bunları yan yana konuşalım. Günaydınlaşmayan kimse var mı arkadaşlar? İlla ki vardır. Arkadaşlarımız günaydınlaşsınlar. Bunları daha uzun bir süreçte konuşursak ikimiz için de daha sağlıklı olur.
bence de çok kolay çözülecekmiş gibi durmuyor şu an benim için.
Kesinlikle bir günaydında çözülemez hiçbiri. Görüşürüz.
Aa.
Burada aslında en zor durumda olan sensin kanka. Yani Bir yandan sevmeye çalıştığın kadın, hoşlandığın kadın, etkilendiğin kadın. İleriyi düşündüğün kadın bir taraftan da ben zaten. Ama hiç böyle kendini sakın sakın ha. Hani öyle kötü falan hissetme yani. Hani öyle bir durum söz konusu falan olamaz. Dünkü olayda Beyza Nur'a çok çıkıştığım için senden özür dilerim. Ama ben hayatımın şokunu yaşadım. 27 yaşındayım. Ben ilk defa böyle birisine şahitlik etmiş oldum. Yeliz'e yapar, İlayda'ya yapar, bir başkasına yapar da. Yani bana neden yaparsın? Aramızdaki o yani senle olan bağı bilen bir kadın neden böyle bir şey yapmaya çalışır? Anlam veremedim açıkçası. Ben de saf gibi inanıyorum ya. 2-3 gündür bana yazıyor böyle, aa, iyi miyim, kötü müyüm bilmem ne soruyor. Hani benle yakın olmaya çalışıyor falan. Ben onunla yakın olmaya çalışıyorum. Meğersem bir oyun içinmiş bunlar da.
Ya bunun altındaki nedeni ben çözemiyorum hani.
Yani ki...
Tamam Kaos'u seviyor bu kız demek ki de yani sen değil ya o kişi. Senle benim aramın
Evet. Yani.
açılabileceğini düşünüyor ki bence yanlış düşünüyor. Tamam biz buraya bir şeyler aşk yaşamaya geldik falan kafasında geldik de burada güzel dostluklar da kuruldu.
Ki seninle olan bağımız çok farklı.
Yani aynen öyle.
Böyle şeylerle asla sarsılmaz.